Bu arkada gördüğünüz bahçedeydim ben. Kimse yoktu, mahallede boştu. Birden çocukları kovaladıklarını gördüm. En az 40 kişilerdi. 10 araba gelmişler. Beni gördükleri zaman bahçeye atladılar. 40 kişi üstüme saldırdı. Artık vurmaya başladılar. Allah ne verdiyse. O arada benim hanım yemek yapıyordu akşam için. Kaynar suyu aldı, bunların üstüne döktü. Tabi o arada benim üstüme de geldi. O arada biraz kurtuldum, içeri camdan içeri atladım. Benim oğlanla yeğen kapıyı tutmuşlar ki içeri girmesinler. Onlar da arkadan tesadüf geliyor. Onların kafasına da coptan indiriyorlar. Biri hastanede yoğun bakımda. Birinde kafasında 7-8 dikiş var. Demir, bıçak, silah ne varsa aklına ne gelirse.
Sıktılar mı?
İçeriye giremediler. Terasta dövdüler ve vurdular. Ben o arada işte kaynar suyu benim hanım dökünce camdan içeriye şey ettim, camı örttüm. Kapıyı kilitlemeye kalmadı, kapıyı zorluyorlardı. O arada benim oğlanla yeğen gelmiş. Onları kafalarına coptan vurmuşlar. Terasa atladılar, üstüme çöktüler. Artık orada ne varsa bilmiyorum, neyle vurduklarını bilmiyorum ama çok vurdular. Aklına bir şey gelmiyor ki. Bir şey düşünemiyorsun ki. Yani daha zaten 40 kişi üstüne koşarak geliyor, atlıyor üstüne. Ne düşüneceksin? Hiç beklemediğim bir şey. Yani beklemiyordum böyle bir şey olur, beklemiyordum. Yani bunun sebebi de iki çocuk dövüşmüş diye. İki çocuk dövüşüyor, 40 kişi geliyorlar. Gittik, ifademizi verdik. Şikayetçi olduk. Sağ olsunlar konsolosluk araya girdi, büyükelçilik girdi. İşte hakkımızı arayacağız.
Bunlar 10 araba 40 kişi benim biradere geliyorlar, saldırıyorlar. Yani 3 kişiye 40 kişi saldırıyorlar. 4 yaralımız vardı. Bir tanesi hastanede kaldı. Ellerinde silah vardı, bıçak varmış. Biz sonradan geldik, görmedik. Bir o darp olduktan sonra biz buraya geldik. Silahla ateş edildi. Polis geldi, balistik incelemede falan bulundu. Benim damadım bıçakla yaralandı. Kafalarında darp yedi. Yeğenim, kardeşim, damadım. Hepsi de darp. Yeğenimin kafatasında 3 yerinde kırık var. Kardeşimin her tarafı mor içerisinde, yanık içerisinde. Damadım da 8 tane dikiş yemiş. Öldürmeye gelmişler. Ya o kadar 40 kişi, 3 kişinin üzerine öldürmeye gelmişler resmen. Yani bugün yani bir haberde yani bir cenaze haberi verebilirdik veyahut da bir Türk vatandaş burada yani ölmüş diye yani bir haber de yapabilirdik. Adamlar 40 kişi 10 araba yani öldürmeye gelmişler resmen.
Fransa'nın Saint-Die-Des-Vosges kentindeyiz. Burası Kellerman Mahallesi. Şu anda arkamızda gördüğünüz binada bir Türk ailesi dün Bir Ermeni grup tarafından saldırıya uğradı. Yaklaşık 40 kişilik bir Ermeni grubu ellerinde bıçak, beyzbol sopası, demir ve silahla burada yaşayan Türk ailesine saldırı gerçekleştirdi. Bu saldırı sonucu 4 kişi yaralandı ve 3 kişi şu anda olayın ardından hastaneye kaldırıldı ve tedavi gördükten sonra bunlardan biri taburcu edildi. Hala 3 kişi şu anda tedavisi hastanede sürüyor. Tabii ailesinin hala şoku üzerinde ve şokunu henüz atlatmış durumda değil. Burada <clears throat> çevrede yaşayan komşuları da gerek Türk toplumu gerek buradaki Fransız komşuları destek için burada az önce toplanmıştı ve aileye saldırı nedeniyle geçmiş olsun dileklerini iletti.